8 sayısını ifade eden çok güzel bir hikaye var, mini bir hikaye. Adamın birine sormuşlar nasıl zengin oldun diye. Adam demiş ki ben verdim o verdi, ben verdim o verdi, ben verdim o verdi. Allah bu yarışılır mı? O kazandı. İşte tam sekizler için anlatılacak bir hikayedir bu hikaye. Çok severim. Sekizlerin hayat imtihanları biraz zordur. Çünkü sayılar da büyüdükçe aslında bu hayat imtihanları zorlaşır ama nasıl dörtler insan odaklı olması gerekiyorsa, yediler yuva odaklı olması gerekiyorsa sekizler de arkadaşlar iş odaklıdır. Çalışma odaklıdır. Siz insanları eğittikçe, siz insanlara dağıttıkça sizin de sırtınız yere gelmeyecektir. Muhakkak hayatınıza bu düsturla devam edin lütfen. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Bugün de sizlerle 8 sayısıyla birlikte olacağız. 8 sayısını ifade eden çok güzel bir hikaye var, mini bir hikaye. Adamın birine sormuşlar nasıl zengin oldun diye. Adam demiş ki ben verdim o verdi, ben verdim o verdi, ben verdim o verdi. Allah bu yarışılır mı? O kazandı. İşte tam sekizler için anlatılacak bir hikayedir bu hikaye. Çok severim. Çünkü 8 sayıları bu hayata gerçekten bulundukları felek itibariyle dağıtmak için, vakfetmek için, hayır yapmak için, topluma hizmet etmek için, çalışmak için gelmiştir. Evet, 8 sayılarına vereceğim kader yolu örnekleri 26'ya 8, 17'ye 8, 44'e 8, 35'e 8 gibi kader yolu örneklerini verebiliriz arkadaşlar. Nasıl hesaplıyorduk? Doğum tarihinizi oluşturan sayıları tek tek aralarına, rakamların aralarına artı işaretini koyarak toplayın. Eğer bunlar 44 çıkıyorsa 44'e 8'siniz, 35 çıkıyorsa 35'e 8'siniz, 17'ye çıkıyorsa 17'ye 8'siniz yahut tek basamaklı da 8 olabilirsiniz. İşte her yayının başında hesaplama yollarını anlatıyorum. Lütfen kalemi kağıdını siz de elinize alın, sayınızı hesaplayın. 8'seniz bu videoda kalın. 8'lerin hayat imtihanları biraz zordur. Çünkü sayılar da büyüdükçe aslında bu hayat imtihanları zorlaşır ama nasıl dörtler insan odaklı olması gerekiyorsa, yediler yuva odaklı olması gerekiyorsa sekizler de arkadaşlar iş odaklıdır. Çalışma odaklıdır. Ben 8 sayısına sahip bir erkeğin yahut kadının evde atıl oturup kalmasını kesinlikle önermem. Bu onlar için şöyle söyleyeyim, hayatta mutsuzluk, tatmin olamama, Depresyon sebebidir. 8 kadınları veya erkekleri ister 26'ya 8 olsun, ister 15'e 8 olsun, ister 17'ye 8 zaten yeni neslin sayılarıdır ki onlar çok acayip çocuklardır. Onları çok doğru yetiştirmeniz gerekir. Lütfen çalışın, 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 üretin, kazanın ve topluma hizmet edin. Sizler başka insanları elinizdeki gücü, bu ilim gücü, bu bilim gücü, bu bilgi gücü, bu para gücü her ne ise muhakkak insanları şifalandırmak suretiyle kendinizi şifalandıracağınızı unutmayın. Eğer bir şirkette yöneticiyseniz ki 8'ler, özellikle 26'ya 8'ler iradeyi ve adaleti de birlikte sağladıkları için yönettikleri şirketin patronundan daha patron olmaya çalışırlar. Haksızlığa gelemezler. Alt çalışanlarına çok yönetirler. Onlara bilgiyi aktarırlar, aktarmak zorundadırlar. Kendilerini gerçekleştiren sekizlerden bahsediyorum. Siz insanları eğittikçe, siz insanlara dağıttıkça sizin de sırtınız yere gelmeyecektir. Muhakkak hayatınıza bu düsturla devam edin lütfen. 8 sayılarının arkadaşlar ne dedim? Allah'ı bulmak, rahmani olmak, yaratıcıyla bağının Wi-Fi ağını çok güçlü tutması gereken sayılardandır. Eğer bu sayılar haram yollarda, yanlış yollarla iştigal ederlerse bu insanlar çok ciddi hayat imtihanları yaşarlar. Özellikle 45'ten hatta 50-55'lerden sonra 50-55 aralıklarında ciddi tokatlardan sonra artık ruhani yola, rahmani yola meyletmeye başlarlar. Çünkü 8 sayılarının kendini gerçekleştirmemişleri çok tehlikelidir bakın. Hem kendine zarar verme açısından çok tehlikelidir. Hem de başkalarına, hayatındaki olan insanlara zarar vermeleri açısından çok sıkıntılı sayılardır. Kendini gerçekleştirmeyenleri. Çünkü çok güçlü, ciddi, yüksek iradeleri vardır. Kinleri çok tehlikelidir. Yalan söyleme meyilli olan insanlardır. Aldatmaya meyilli olan insanlardır. İşte bunlar kendini gerçekleştiremeyenler için tabii ki konuşuyoruz. Kendini gerçekleştirmiş, Yaradan'ı hayatının odak noktasına koymuş, vicdanı, merhameti ve imanı kuvvetli sekizler için tabii ki bunları söylemiyoruz. Kişilerin kendini gerçekleştirmesiyle gerçekleştirmemesi konusundaki ayrımı lütfen Allah ile olan bağının kuvvetli olup olmamasıyla ilintilidir. Bakın buna bakın. Eğer bir 8 sayısı hayatınıza girecekse lütfen Allah ile bağının kuvvetine bakın. Çünkü genelde bakın 44'e 8, 26'ya 8 gibi sayılarda Özellikle erkeklerin de kendini gerçekleştiremeyen erkeklerde, ki 44'e 8'lerde daha fazladır bu, narsist özellikler gösterebilen erkeklerdir. İnceleyin bunları. Hayatınıza giren bir erkeğin nasıl bir yaratılışta olduğunu, sayısının nasıl kullanıp nasıl kullanamadığını, Allah ile olan bağının nasıl olup olmadığını iyi değerlendirin. Kadınlar için şunu söyleyeceğim. 26'ya 8 kadınları ya da 8 kadınları diyelim. Hayatında olan eş veya ilişki her neyse böyle dip dibe yaşamak isterler. Çünkü 8 sayıları yönetmekle kendini mükellef gören, yönetmek isteyen, asla yönetilemeyen, yönetilmeyi de kabul etmeyen sayılardır. Ama bu yönetme arzularını o kadar ilişkilerini yıpratıcı bir şekilde uygularlar ki, mesela kadınları birlikte olduğu erkekle hep dip dibe cık cıkı vıç vıç olmak ister. Sonra anneleri gibi davranırlar erkeklerinin. Çok ciddi anne modeli oluştururlar ilişkilerinde. Sonra bu kadınların sonu ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? İhanet, sırtından bıçaklanmak, arkalarından dönen dolapları çok geç zamanda fark ederler. O yüzden lütfen 8 kadınlarına şunu söylüyorum. Siz eşinizin asla ve asla yöneten, her şeyini idare eden, giyeceği çamaşıra kadar, yiyeceği yemeğe kadar kontrol altında tutan bir anne modeli olmayın. Eğer bu şekilde bir ilişki idame ettirirseniz en sonunda ihanete uğrarsınız. Ve bunun sonucunda ciddi psikolojik problemler, bağışıklık sisteminizi çökerten ciddi cilde vuran hastalıklar ile karşılaşırsınız. Sekizler için asıl olmazsa olmaz gereken şey ne dedik? Para, güç. Kıtlık bilincinde olmaması gereken bir sayıdır. Bakın çok önemlidir bu. Eğer ki bir 8 sayısı yarın nasıl yaşarım, bu parayı biriktireyim, aman yarın bana para gelir mi korkusuyla yaşarsa bu onun bitişidir. Asla iki yakası bir araya gelmez. Elindeki gider, bolluğunu, bereketini göremez. O yüzden 8 sayıları hep hayatına, her ay aldığı maaş ne olursa olsun, eline geçen para ne olursa olsun muhakkak yetimlere, ihtiyaç sahiplerine o paradan korkusuzca bakın ama korkusuzca verecek. Param bitecek mi mantığıyla değil. Korkusuzca tevekkülü %100 kurarak nasıl olsa bana para gelir mantığıyla o parasını dağıtmayı bilecek. Çünkü sekizler dağıtmazsa gelmez. Önce onlar dağıtacak, sonra gelecek. Çünkü sekizler ama kendini gerçekleştiremeyen sekizler, bakın bunu özgürleşip güç sahibi olabilmekle, para kazanıp iktidar kurup vermekle vermemek arasında böyle gider gelirler. Kendini gerçekleştiremeyen, kendini bulamayan sekizler. Lütfen sayınızın fark edin. Çünkü siz Görevli insanlarsınız. Siz bu dünyaya ciddi vazifeli insanlar olarak gelmişsiniz. Bunların farkına varın. Eğer iradesiz bir model sergiliyorsanız, eğer cimri bir model sergiliyorsanız bu hayatta, bu sizin kendinizi gerçekleştiremediğiniz anlamına geliyor. Bunu unutmayın. Kendinizi, yaşantınızı gözden geçirin. Kendinizi nasıl ortaya çıkartıyorsunuz? Hangi yönlerinizi ortaya çıkartamıyorsanız lütfen gözden geçirin. Tekrar hayatınıza bir reset atın. Size bunu öneriyorum. 8 sayılarının doğuştan gelen yüksek iradeleri vardır arkadaşlar. 50 kere düşerler, 50 kere kalkarlar. Güçlü iradeye sahiptirler, inatçıdırlar. Bakın hayatınıza bir 8 sayısı girdiği zaman onun istikrarlı mı, süreç odaklı mı? Özellikle de 35'e 8'lere bakın. Yani 26'ya 8'lerde de bunu görürsünüz. Çünkü kafaları attım mı çok çabuk düzen yıkıp yeniden düzen başlayabilen tiplerdir. 35'e 8'ler biraz daha konfor alanından çıkmaz eğilimler gösterebilirler o 5 sayısının kendilerine verdiği özellikten dolayı ama 26'ya 8'ler, 44'e 8'ler bunlar fevri hareketlerle, ani hareketlerle çabuk düzen bozup bir anda bir daha ayağa kalkan tiplerdir. İşte o yüzden hayat bunları çok yorar. Benim onlara tavsiyem, döngülerinizi bilin, susmanız gerektiği yerde susun, istikrarlı kalmanız gerektiği yerde istikrarlı kalın. Yoksa düzen yıkmak çok kolay. Herkes bunları yıkabilir ama siz bir çırpıda yıkarsınız, çok çabuk yıkarsınız. İşte bu hayatta sürekli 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 düzen yıkıp düzen kuran insanlar olursunuz ve gerçekten yaş ilerledikten sonra ne kadar yorulmuşum ben diye oturur, ne gerek varmış, niye bu kadar fevri davranmışım, niye bu kadar sinirli davranmışım, aslında yapmasaymışım daha güzel olurmuş gibi hayıflanmalarınız ve pişmanlıklarınıza baş başa kalırsınız. 8 sayıları çocuklarını bile böyle bir görev gibi yetiştirir. Yani onların profesyonel bir anne olur 8 sayılarının anneleri veya babaları. Profesyonel bir ilişki kurmaya çalışırlar çocuklarıyla. Hani çocuklarıyla olan ilişkilerinde bile profesyonel ilişkiler kurmaya çalışırlar. Mükemmel, onları yöneten, her şeyle ilgilenen. Ama ne olursunuz insanlara sorumluluklarını verin. Çünkü sizler bu hayata evet sayınız yüksek, iradeniz yüksek. Dağıtmakla, yönetmek için gelmişsiniz ama haddi aşmayın. Allahçılık oynamayın. En büyük handikapınızdır bu. Son derece tevekkülde kalın. İnsanlara sorumluluklarını verin ki en büyük sıkıntınız psikolojik hastalıklardır. Lütfen oralara ve bağışıklık hastalıklarıdır. Bağışıklığınızı çökertirsiniz çünkü yönetmeye çalışıp yönetemediğiniz zaman en büyük sıkıntıyı orada yaşarsınız. Çünkü sizlerin de imtihanınız yönetmeye çalıştığını zannetmektir. Yönettiğini zannetmektir. Eşinizi yönettiğini zannedersiniz ama arkadan dönen dolapları bilemezsiniz.
O yüzden akışta kalın, tevekkülde kalın. Lütfen huzur sizin için buradan geçer. Evet sevgili dostlar, sizlere bu videomda 8 sayısını anlattım. Bir sonraki videoda 9 sayısını anlatacağım. Herkes kalemi kağıdını eline alsın, sayılarını hesaplasın. Eğer 9 iseniz beni sabırla bekleyin. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.